Uyandığında ocaktan gelen çaydanlık sesi dışında hiçbir şey işitmiyordu. Ocağın altını kapadı. Olduğu yerde etrafı süzdü. Beyni iyice bulanıklaşıyordu. Duvarların üzerine üzerine gelmesinden sonra irkildi. Kendini toplamaya çalışıyordu. Bunun için evden ayrılıp müzeye gitmeye karar verdi. Müzeye vardığında kafası öne eğik bir şekilde kara kara düşünerek odasının yolunu tuttu. Sandalyesine oturdu, bilgisayarını açtı ve araştırmalar yapmaya başladı. Kapı çalma sesi duydu. Kim olduğu konusunda meraklandı ve kapıyı açtı. Ebru Hanım'ı görünce yüzünde oluşan şaşkınlık ifadesini gizleyemedi. Ebru Hanım da "Hayırdır, pek şaşırmışa benziyorsun" diyerek alaya aldı. Cevher'in nutku tutulmuştu ve hiçbir şey demeden el işaretiyle buyur etti. "Anlat bakalım Cevher Efendi, seni bu kadar erken müzeye getiren sebep nedir?" diye sordu. Cevher'in eli ayağı birbirine dolaşmıştı. Ne diyeceği konusunda hiçbir fikri yoktu. "Hiç" diyerek geçiştirmeye çalıştı. Ebru Hanım Cevher'in ağzından laf alamayacağını anlamıştı. Fakat bir ara oturalım da her şeyi anlatırsın. Şimdi mesaim bitmek üzere, ben kaçayım dedi ve sohbeti sonlandırdı. Cevher ne olduğunu anlayamamıştı. Ebru Hanım şey mi biliyor diye içinden geçirdi. Kafası her ne kadar karışmış olsa da araştırmalar yapıp kendisini geliştirmesi gerekiyordu. Cevher gözlerini saate dikmiş ve müzenin kapanmasını bekliyordu. Nihayet rutin kontrollerini bitirdi ve odasına geçti. Yerine oturup gözlerini kapadı ve gözlerini açtığında dışarıdan pazar ahalisinin sesleri geliyordu. Müzeden dışarıya adımını tam atarken altın kesesini eliyle kavradı. Bu sefer çaldırmayacağım diye içinden geçirdi. Etrafta boş boş dolaşırken ergenlik çağındaki bir çocuğa gözü takıldı. Kapkaççı çocuk diye söylendi ve yanına gitmeye karar verdi. Çocuğun yanına vardığında çocuk korkudan kaskatı kesilmişti. Cevher çocuğa uzun uzadıya bakınca "Vallahi abi ihtiyacım vardı ondan aldım" diyerek arkasında sakladığı altın kesesini çıkardı. Cevher çocuğa bakıp "Onu aldığın kişiye geri verelim evlat. Ben seninle başka bir şey konuşacağım" dedi. Uzun süren sohbetin ardından çocuğun adının Ali olduğunu öğrenmişti ve yaşadığı yere gelmişlerdi. Cevher kafasını kaldırdığında "Yine mi bu konak?" diye söylendi. Konağın bahçesinden müştemilatına doğru yürüdüler. Müştemilatta çocuğun annesiyle tanıştılar. Durumlarını öğrendiğinde tüyleri diken diken olmuştu.
Annesi Hanife Hanım, "Oğlum bu konak bizi mağdur bırakmaz elbet ama Cafer'ime şu haberi iletebilseydim." Cevher, "Merak etme anacığım, sen o mektubu bana ver, benim de zaten Mısır'a gitmem gerek. Ben orada Cafer Ağa'yı bulur, ona veririm," diye cevapladı. İçinden bir ses de Mısır'a gitmesine gidelim de benim tabloyu da bulmam gerek. Kim bilir tablo nerede diye geçirdi. Konaktan ayrılmıştı. Kesesinin içini açtığında tablonun yazılı olduğu kağıdı buldu. Marat'ın ölümü yazıyordu. Belli ki bu sefer bu tabloyu bulacaktı. Meydana indi, bir gazete aldı ve tarihe baktı. bin sekiz yüz bir Mayıs. Bir yandan tabloyu nerede araması gerektiğini düşünürken öte yandan Mısır'a nasıl gideceğini sorguluyordu. Pazar yerinde insanların konuşmalarına kulak misafiri oldu. Demek ki savaşın olduğu yere bu akşam gemi kalkacak. Duyduğu fısıldamalar aklına plan düşürdü. Hemen kumaş satan bir dükkana girdi. Bir sürü kumaş alıp konağın müştemilatına vardı. Hanife Hanım'a durumu açıklayıp bu kumaşlardan asker kıyafeti yapmasını istedi. Bu akşam kalkan gemiye binmeye kararlıydı. Kader ona her zaman olması gerektiği yerden bilet ayırıyordu. Cevher de kadere karşı koymadıkça tabloya ulaşabiliyordu. Bu fikir aklına yatmıştı. Akşam olduğunda bir tabur askerin meydan yerinde toplandığını gördü. Bu akşamki gemi asker takviyesi olarak Mısır'a varacaktı. Karanlığın gökyüzüne hapsetmesinden bulduğu fırsatla taburu takip etti. Limana yanaşan taburdaki askerlerin arasına sızdı ve gemiye binmeyi başardı. İskenderiye limanına demir atan gemiden bir bir asker iniyordu. Cevher de gemide tanıştığı Mehmet ve Kadir'in peşinden gemiden indi. Takviye destek olarak gidecekleri tabyalar belli oluyordu. Cevher arkadaşlarından kopmamıştı fakat Cafer Ağa'yı bulabilecek miydi? Tabyalara vardığında Cevher ilk defa kendi gününe bu denli geri dönmek istemişti. İleride büsbütün duran dumanlar dışında hiçbir yer gözükmüyordu. Gize'ye yakın bir yere konumlanmış tabyalardan durmak bilmeyen tüfek sesleri geliyordu. Komutanlardan silah tahsil eden her asker olan gücüyle tabyalara desteğe gidiyordu. Sıra Cevher'e gelmişti. Eline uzun namlulu tüfeği aldı ve komutanın "Koş!" emriyle neye uğradığını şaşırarak koşmaya başladı. Daha önce kazılmış hendeklerden birine kendisini attı. Hendeğin içinde tüfeğine sarılmış vaziyette duruyordu. Büsbütün korku sarmıştı. İlk defa gerçekten bir savaşın içindeydi. Kalkıp ateş etmek istedi. Özgüvenini toparladı. Tam kalkarken yanındaki silah arkadaşı Mehmet Kafasından vurulmuştu. Donup kaldı. Kulaklarında merminin sesi çınlıyordu. Artık hiçbir şeyi net göremez hale geldi. Olduğu yere pustu ve silah sesleri azalana kadar yerinden çıkmadı. Gün aymıştı. Silah sesleri artık yoktu. Her iki taraf da taarruz ateşini kesmiş, tabyalarına çekilmişlerdi. Askerlerden biri Cevher'in yanına gelerek "İbrahim Bey seni çadırına çağırıyor" dedi ve gitti. Cevher ne olduğunu anlayamamıştı. Çadıra girdiğinde masanın bir ucunda iki İngiliz komutan, diğer ucunda da İbrahim Bey oturmaktaydı. İbrahim Bey eliyle gel işareti yaptı. Cevher yanına gittiğinde İbrahim Bey ona döndü, ona dünkü hendekte olan hadiselerden dolayı kızmaya başladı. Cevher ise bir yandan azar işitirken diğer yandan İngiliz komutanların muhabbetini dinliyordu. İbrahim Bey'e döndü ve "Komutanım, izin verirseniz sizinle bazı hususlarda özel konuşmak isterim" deyip çadırın dışına davet etti. İbrahim Bey duruma ne kadar sinirlenmiş olsa da dışarı çıkmıştı. Cevher iki İngiliz komutanın kendi arasında konuştukları İngilizce muhabbetin ne olduğunu açıklayınca İbrahim Bey şaşırmıştı. Çadırı aralayıp içeri baktıktan sonra Cevher'e dönüp "Sen İngilizce biliyor musun?" diye sordu. Cevher de "Evet komutanım, tahsilimi İstanbul'da tamamladım. İngilizce eğitimi aldım" diyerek cevap verdi. "Güya bize yardım eden İngilizler savaşın uzamasını kasten istemekteler" dedi ve bir hışımla çadıra girip bir mektup yazdı. Mührünü bastı ve Cevher'e verdi. "Bununla birlikte Kahire'ye gidiyorsun. Orada Kavalalı Mehmet Ali Paşa var. Onu buluyorsun ve bu mektubu ona veriyorsun" deyip Cevher'in yanına taktığı iki asker ile birlikte Cevher'i Kahire yolcusu yapmıştı. Askerler Cevher'i Kahire ateşeliğinin olduğu yere kadar getirmişlerdi. Vazifeleri buraya kadar Cevher'e eşlik etmekte ve öyle de yapıp geriye döndüler. Cevher bu saatten sonra tek başına hareket edecekti. Ateşeliğin içerisine girmişti. Her tarafta bürokratlar vardı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı bulması gerekiyordu. Öyle herhangi birine soramazdı. Etrafta aranır şekilde dolaşıyordu. Osmanlı paşalarından biri, "Genç, kimi aramaktasın?" diye sordu. Cevher önce tereddüt etti. Kendisini takdim ettikten sonra "Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı aramaktayım" diye cevapladı. "Ne yapacaksın?" diye tekrar sordu. "Gize cephesinden gelmekteyim. İbrahim Bey'in mesajını ileteceğim" diye cevapladı. Fakat içinde korku ve şüphe uyanıyordu. Yanlış bir şey yapıp yapmadığını içinde tartışmaya çalışırken koridorun başından koşarak gelen asker, "Mehmet Ali Paşam, Amiral Edwards huzurunuza teşrif etmek için ateşeliğimize gelmiş bulunmaktadırlar" dedi ve hazır ol şeklinde dikildi. Cevher aradığı kişiyi bulmuş olmanın heyecanını yaşıyordu.
"Buyur genç, neymiş İbrahim Bey'in iletmek istediği mesaj?" diye sordu. Cevher telaşla birlikte belinde bağlı olan kağıdı çıkardı ve paşaya takdim etti. Paşa yazılanları okuyunca gördüklerine inanmak istemedi. Öfkesi yüzünün aldığı ifadeden belli oluyordu. Kaşları iyice çatmıştı. "Hoş geldiniz Amiral Edwards. İçeriye buyurun lütfen." "Genç, sen de içeriye geliyorsun," dedi ve amiralin yanındaki iki kumandan Cevher, Mehmet Ali Paşa odada yalnız kalmışlardı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, Mısır'ın geleceği için önü parlak bir isimdi. Mısır valisi olmak için beklediği tek şey Fransızların Mısır'dan çekilmesiydi. Cevher'i de odada amiral ve komutanların kendi aralarında neler konuştuğunu anlamak için tutuyordu. Siyasi hamlelerini doğru yapabilmek paşanın istediği yegane istekti. Amiral ve komutanlar odadan ayrıldıktan sonra paşa Cevher'den kendi aralarında konuştuğu her şeyi tercüme etmesini istedi. Cevher de bir bir tercümesini yapmıştı. Bu durum paşanın o kadar hoşuna gitmişti ki bu saatten sonra Cevher'i İngilizlerin emellerini anlamak için kullanacağı bir ajan olarak yanında tutacaktı. İlk görev olarak Amiral Edwards'ın gemisine komutanlarla birlikte gidip savaş hakkında plan yapmaktı. Bu plan sırasında İngilizlerin kendi arasında konuştuklarını raporlayacaktı. Geminin kaptan köşküne geldiler. Savaş planları yapılmaya başlayınca Cevher tüm konuşmaları dinliyordu. İngilizlerin şüphelenmemesi için de elinden geleni yapmaktaydı. Plan yapıldıktan sonra İngilizler Osmanlı komutanlarını güvertenin iç kısmında bulunan yemekhanede yemek yemeye davet ettiler. Masaya oturduktan kısa bir süre sonra sigara içme bahanesiyle masadan ayrıldı. Güverteye çıktı ve sigarasını yaktı. Komutanların görüş açısından çıktıktan sonra hızlı adımlarla kaptan köşküne tekrar döndü. Çekmeceleri karıştırmaya başladı. Bulduğu her evrak parçasına hızlıca göz atıyordu. Aralarından biri dikkatini çekmişti. İngilizlerin Fransızlardan çaldığı ve Mısır'da gizlediği tarihi eserler yazıyordu. Listeye göz gezdirirken gördüğü bir esere baka kaldı. Marat'ın Ölümü. Kaptan köşkünden ayrılırken İngiliz komutanlardan birine yakalandı. "Ne arıyorsun burada?" diye sordu. Cevher soğukkanlılığını korudu ve bozuntuya vermeden kıyafetin göğüs cebinden köstekli saati gösterdi. İngiliz komutan başka hiçbir şey demeden yoluna devam etti. Cevher de yemekhaneye vardı. Sanki herkesin gözü kendi üzerinde gibi hissediyordu. Nihayetinde gemiden ayrılmışlardı. İstikametini Kahire Ateşeliğine doğru çevirdi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya olanları bir bir anlattı. Mehmet Ali Paşa da Cevher'e ikinci görev olarak Amiral Edwards'ın evine gizlice girme görevini verdi.
Mehmet Ali Paşa Amiral'i akşam yemeğine davet edecekti ve o sırada Amiral'in evine gizlice girecekti. Cevher de paşadan bir ricada bulundu. Galatalı Cafer Ağa'nın yerini öğrenmek istiyordu. Durumu paşaya açıkladıktan sonra paşa bu durumla ilgileneceğini bildirdi. Akşam olmuştu. Köşkün bahçesinin arkasındaydı. Duvardan atlayıp bahçeye sızmıştı. Bahçenin ön tarafını askerler koruyordu. Onlara görünmeden köşkün içine girmesinin bir yolunu bulmalıydı. İlk katın penceresini yukarıya doğru zorladı ve pencere açıldı. Köşkün içine girdiğinde ise merdivenlerden üst kata kadar çıktı. Amiral'in odasına vardığında ise kapıyı usulca açıp içeriye girdi. Kibritini yaktı ve etrafa bakınmaya başladı. Duvarda gördüğü manzara tüylerini ürpertmişti. Marat'ın ölümü tablosu. Duvarda asılıydı. Yanına getirdiği küçük çantanın içine çekmeceden bulduğu tüm evrakları dolduruyordu. Tabloyu da sırtlandığı gibi kapıdan dışarı çıktı. Alt kattaki salona indi. O anda askerlerden biri durumu fark etmiş olacak ki köşkün kapısı açıldı. Cevher bir anlık refleks ile belinden tabancasını çıkardı. Durum anlaşılmıştı. Hemen girdiği pencerenin önüne geldi. Diğer askerler de köşkün içine girmiş ve Cevher'i arıyordu. Cevher bahçeye çıkmıştı. Hızlı adımlarla duvarın dibine geldi. Evrak dolu çantayı duvarın öte tarafına fırlattı. Tabloyu da duvarın üstüne bıraktı. Duvara tırmandı ve askerlerden biri Cevher'i fark etti. Ateş etmeye başladı. Kurşunlardan biri Cevher'in kolunu sıyırmıştı. Yine de Cevher duvardan atlamayı başarmıştı. Çalılıkların arasından ormana doğru yola koyuldu. Peşinden gelen askerler kan izlerini takip etseler de gitgide kayboluyordu. Cevher daha önceden paşa ile anlaştıkları metruk binaya geldiler. Paşa da bir süre sonra binaya teşrif etti. Durumu detaylıca anlattıktan sonra paşa Cevher'i de yanına alarak kendi köşküne gelmişti. Paşanın emrinde bulunan doktorlar Cevher'e hemen müdahale etti. Cevher geceyi köşkte dinlenerek sükûn içerisinde geçirmişti. Öğlen olduğunda paşanın kendisini Ateşelik'te beklediğini öğrendi. Ateşeli'ye vardığında Mehmet Ali Paşa, "Genç, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Fakat vaziyetin hali değişmiştir. Hüsrev Paşa Topkapı Sarayı'nca Mısır valiliğine uygun görülerek atanmıştır. Harp sona ermiştir. Fransızlar Mısır'dan geri çekilmeyi kabul etmişler. Bu da demek oluyor ki artık işbirliğimizin bir önemi kalmamakta" deyip cümlesini sonlandırarak makamına oturdu. Cevher durumu anlamıştı. Burada kalıp ifşa olmaması için İstanbul'a geri dönmeliydi. Paşa eline bir kağıt alıp mektup yazdı ve mührünü bastı.
Yerinden kalkıp Cevher'in yanına kadar gitti. Bu mektubu Topkapı Sarayı'na ulaştırmanı isterim. Akşam saatlerinde İstanbul'a gemi kalkacak. Askerler seni gemiye yetiştirecektir. Cevher bu mektubu alıp kapıdan dışarı çıkacakken paşa bir kez daha seslendi. Genç, başın sağ olsun. İskenderiye limanına varmıştı. Artık içinde ne birini öldürmenin vicdan azabı vardı, ne geçmiş dönemde yaşıyor olmanın şaşkınlığı, ne de bu tabloların sırrının merakı. İçinde ise kendisini cayır cayır yakan mahcubiyetten başka hiçbir şey kalmamıştı. Geminin sesi duyuldu ve İstanbul yolculuğu başladı. Yolculuk sırasında Hanife Hanım'ın verdiği mektubu aldı ve okumaya koyuldu. Halim derman oldu seni arayıp sormaktan. Gözyaşlarım kurudu. Gelirsen akacak mutluluktan. Sağ isen kavuşalım zamanımız daralmadan. Öldüysen Rabbim beni de al bu dünyadan. Okuduğu bu mısralarla birlikte ruhu donup kalmıştı. İstanbul'a varır varmaz önce tabloyu Galata'da müzenin yakınlarında bir yere sakladı. Sonra peşi sıra Topkapı Sarayı'na gitti. Orada bulunan görevlilere durumu izah ettikten sonra padişahın huzuruna çıkmasına karar verildi. Padişah üçüncü Selim, Cevher'in kendisine anlattığı her şeyi birer birer dinledi. Mektubu aldı ve okumaya başladı. Kafasını mektuptan kaldırdıktan sonra "Ah be Kavalalı, sen olmasan Mısır'da olmazdı," dedi. Cevher padişahın huzurundan ayrıldı ve Galata'nın yolunu tuttu. Galata'ya gelmişti. Gelmişti gelmesine ama Ali'nin yanına nasıl gidecekti? Hanife Hanım'ın yüzüne nasıl bakacaktı? Bir gayret konağa vardı. Müştemilata vardığında kapının önünde Hanife Hanım'ı gördü. Hanife Hanım durumu Cevher'in yüzünden anladı. Cevher, "Başımız sağ olsun ana," dedi ve gözyaşlarına yenik düşerek konaktan ayrıldı. Konaktan ayrılırken arkasında feryat figan ağıt yakan bir anne bırakıyordu. Meydana giden yolda Ali'ye rastladı. Ali'nin başından öperek kokusunu içine çekti. Belinde duran altın kesesini olduğu gibi Ali'ye verdi ve koşar adımlarla tabloyu sakladığı yerden çıkarıp müzeye getirdi. İçinden geçen cümleler yüzüne yansıyordu. Büyük bir pişmanlık vardı yüzünde. İçinde ise asla susturamayacağı anne feryadı. Tabloyu yerine astı ve Artık gelebilmiş olmanın tatlı heyecanını hissetmiyordu. İçinde her seferinde daha fazla burukluk oluşuyordu ve her seferinde bir öncekisine göre benzi daha fazla soluklaşıyordu. Müzenin orta yerinde yere bakınıyordu. Kafasının içinde ise halim derman oldu seni arayıp sormaktan. Gözyaşlarım kurudu, gelirsen akacak mutluluktan. Sağ isen kavuşalım zamanımız daralmadan, öldüysen Rabbim beni de al bu dünyadan.